Web kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Shiba Coin'de biliyorsunuz bir tane fast food dükkanı vardı. Fast food şirketi vardı. Bu şirket bayağıdır Shiba Coin'e destek oluyordu. Ve bunun hakkında çok güzel yakım haberiyle karşı karşıyayım. Hisselerinin yüzde bilmem kaçını Shiba Coin için işte gelir kaynağı olarak işte yüzde ikisini yüzde üçünü Shiba Coin'e adamış arkadaşlar. Yani demek istediğim olay şu. yüzde onluk bir kesim var diye düşünün. yüzde yüzlük bir kısmın yüzde onu Shiba Coin'e destek için bir düşünün. Bu yüzde onun yüzde ikisi arkadaşlar full yakım olarak yapılacak. Full yakılacak yani. Geri kalan yüzde sekizi de işte atıyorum yüzde onudur, yüzde on beşidir. İşte o kadar meblası da arkadaşlar kurayla artık oylamayla, oy birliğiyle ne yapılacağı hakkında konuşulacak arkadaşlar. Öyle bir muhabbet var şu an ortada. Sizlere gelin bu konu hakkında daha detaylı anlatayım. Başta okuyalım arkadaşlar. Shib temalı fast food restoranı Willy Shib yakmaya ve Shiba Inu ekosistemini büyütmeye nasıl katkı sağlıyor? Gelin görelim arkadaşlar. Şimdi şöyle çok büyük bir makale var. Ben burada sizlere ve beni ilgilendiren konuları hemen özet geçeceğim. Bu zaten kanalın e, sta-, stabil olan bir olayı. Ondan sonra da fiyatın, Shiba Coin'in fiyatı ve ileride neler bekliyor onun hakkında muhabbet edeceğiz arkadaşlar. Şimdi diyor ki ilk Shiba temalı fast food şirketi Willy Shiba Inu için yaklaşan yakma planları resmen açıkladı. Biliyorsunuz arkadaşlar Shiba Portal diye bir muhabbet var. Ee, ve gün geçtikçe bir hayli yakımlar yükseliyor arkadaşlar. Ondan da bahsedeceğim. Bugün mesela e, aşağı yukarı beş milyar adet tekrardan yakıldı arkadaşlar. beş milyar adet şu an dolaşımdaki arzdan piu, eridi gitti. beş milyar adet de çok az bir meblağ değil. Ve her gün her gün böyle yakılmaya devam ediyor. Willy bu hafta yirmi Nisan'da başlayan ve günde bir tane olmak üzere altı yardımcı programı ifşa etti. Kalan yardımcı programı söz verdiği günün erteleyen saatlerini açıklayabilir. Yani şöyle muhabbet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz, e, plan yedi ile bir, işte yedi ile üç, yedi ile dört. Hani bölüm bölüm yedi tane farklı proje var arkadaşlar ortada. Ve şunların şu anda aşağı yukarı, e, kaç tanesi belli etmiş? E, bir tane altı yardımcı programı, altı tanesi söylemiş arkadaşlar. Sadece yedincisi kaldı. Sonuncusu kaldı. Bu da gün içerisinde, e, konuşulacak. Gün içerisinde tekrardan tweet ile ve anlatacak arkadaşlar. Yani olay şu. E, bu Willy şirketi arkadaşlar, e, Shiba Coin'e şu an destek amaçlı Projelerini işte böyle böyle yardımcı olacağım gibisinden yedi farklı projeyi göstermiş. Tabii şu an altıncısını gösterdi. yedinciyi de gösterecek. Ben hemen sizlere bunlardan ısı-, kısaca anlatacağım arkadaşlar. E, temalı fast food şirketi altı failin tweet yoluyla açıklarken Shiba Inu yanıtlarına şirketten franchise üreticilerinden bir yüzde gibi birçok farklı şekilde katkıda bulunacaklarını söyledi. Tweet kısa süre sonra resmi bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne oturumuna ev sahipliği yaptı. Shib bilmem ne bilmem ne bir başka resmi üyesi olan bilmem ne bilmem ne olan, hep de isim yazmışlar buraya. Kurucu ekip üyelerinden biri olan işte ana oturumuna yönetme şansı verildi. Şimdi arkadaşlar burada demek istediğim olay şu. Ben burada tekrar hepsini hızlıca okumama gerek yok. İşte burada diyor ki arkadaşlar, Facebook şirketinin tüm mağazalarda elde ettiği toplam net karın, bakın bu Facebook şirketinin bütün mağazalarından bahsediyorum. Sadece bir tane mağazasından bahsetmiyorum. Bütün mağazasının toplam ettiği karın yüzde ikisini yakmak için anlattı arkadaşlar. Yani net karın yüzde ikisi yakılacak arkadaşlar. Bakın net kar yüzde ikisi yakılıyor. Net karın kalan yüzdesi topluluğun kararına göre diğer girişimler arasında dağıtılacaktır. Ayrıca Willy N F T sahiplerinin ödüllerine yönlendirilen kalan miktarda daha fazla yakma fırsatına sahip olacağını açıkladı. Bunu takiben Veli kurucusu üyesi Veli N F T sahiplerinin Shiba Inu ekosisteminin bir başka simgesi olan Bone, biliyorsunuz Shiba Coin'in e, farklı bir sistemi olan Bone, e, kemik, et vesaire gibisinden farklı tokenları da var. Kullanarak Doggy D A O aracılığıyla Veli için iş kararları vermek için oy kullanma yetkisinin keyfini çıkaracağını da duyurdu. Bu sahiplerin yeni bir mağazalar ve potansiyel yeni yerler seçebilecekleri ve ister yakılmış ister ödüllendirilmiş veya Veli'nin geliştirilmesine yatırım yapılmış olan net karın yüzdesiyle ne yapılacaklarının seçeneklerini anlamına geliyor. İşte burada ıvırı zıvırı ıvırı zıvırı. Burada diyor ki işte N F T'ler diyor, tek sahiplerine indirimler vesaire sunulacak diyor bir farklı projesinde. N F T hakkında anlatıyor. İndirimler vesaire herhangi bir şeyler sunulacak. Bu N F T'ler de işte, e, pazarlama, paketleme amacıyla kullanılmaya karar verilirse o N F T telif hakkı sahibine ait olduğu ödüllendirilecektir. Gibisinden böyle farklı farklı projeleri var arkadaşlar. Ee, kısaca böyle bir, e, anlatım, böyle bir, bir şirkette böyle bir şey olması çok güzel haber. Neden? Biliyorsunuz arkadaşlar yakım portalı hep gün geçtikçe daha da fazla devasa şekilde yanıyor. Onun haricinde bu tür şirketlerin de, e, Shiba Coin'le kendi yüzdeliklerinin ikisini yakması çok güzel bir haber. Geri kalan yüzdeliklerde de ne yapılacağı konuşuluyor arkadaşlar. Yine birkaç destek daha olabilir. Hani bu şirket daha böyle ufak bir şirket değil ve büyümeye devam ediyor. Ve çok büyük bir şirket haline geldiğinde arkadaşlar ve bunun yüzde ikisi yanması çok güzel haber. Sağdan soldan farklı şirketler de böyle destek attığında daha da hızlı gelişiriz anlamına geliyor arkadaşlar. Şu anda da Shiba Coin'in fiyatı sıfır virgül sıfır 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 yirmi üç sıfır altı civarlarında. Yine de ufaktan bir düşüş yaşamışız arkadaşlar. Zaten her videoda söylüyorum. Burada da tekrar tekrar söylüyorum. Benim şu anda kendi bir hedefim var. Bu hedefe gelmediği sürece benim için bir sıkıntı yok. Bu yani burada yüzde ikisi gitmiş, yüzde üç düşmüş. O beni tınlamıyor. Ha, psikolojik olarak aynen üzülüyorum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Her şey e, zamana bağlı. Umarım bugünleri geçeriz. Ee, bir de arkadaşlar e, biliyorsunuz Shiba yakım portalında bir hayli yakımlar devam ediyor. Burada zaten Shiba Burn yazdığımızda resmi sitesi, Burn sitesi şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi aktif hale getirildi. Ee, şu anda da yüzde yirmi yedilik ek olarak bir yakım e, performansı var arkadaşlar. Son yirmi dört saatte yüzde yirmi yedi yine yükselmişiz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın. Shiba Burn'da genelde böyle zaman diliminde ufak ufak böyle beş dakikada üç dakikada bir bu kadar yakınlar olmazdı. Mesela görmüş olduğunuz gibi on altı milyon altmış milyonlar uçuyor arkadaşlar. Bakın üç milyon, bir buçuk milyon, on altı milyon, altmış milyon, yirmi beş milyon. Bakın iki saat içerisinde yirmi beş milyon. Aynı iki saat içerisinde on dört milyon arkadaşlar. Bakın kırk iki dakika önce, e, altmış milyon. Bakın ikinci sayfaya geliyorum. Daha bugünden bahsediyorum. on beş milyon, yüz yirmi, yüz, yüz yirmi iki milyona yakın iki saat içerisinde. on milyon, on yedi milyon. üçüncü saatlere geldik arkadaşlar. Daha, daha, daha günümüz bitmedi. on yedi buçuk milyon, yirmi dört milyon, seksen dokuz milyon, yirmi altı milyon. Bakın ufakları saymıyorum. yedi milyon, altı milyonlar da var. Bunları saymıyorum. Sadece alevli olanları söylüyorum. Bakın dört beş milyona yakın var. beş saat içerisinde. yirmi dört buçuk milyon, yüz seksen bir milyon, yirmi bir milyon, beş milyona yakın, on beş milyon. Bakın arkadaşlar altı milyona yakın, on iki buçuk milyon. Bakın beşinci sayfaya geldim. Daha gün bitmedi. yetmiş milyon, on üç milyon, otuz üç milyon, on milyon. Bakın arkadaşlar daha on dört saat. on yedi milyon, on milyon, on sekiz milyon, elli milyon, beş milyon. İlerliyoruz arkadaşlar, yirmi iki milyon, yedi buçuk milyon. Ve son saatlere geliyoruz arkadaşlar. yirmi bir milyon, yirmi beş milyon. Ve son saatlere geldik. Kaç sayfa oldu? yedi sayfa. Şimdi arkadaşlar burada ne demek istiyorum? Shiba yakım portalının burada çok büyük bir artısı var. Neden?
Shiba yakım portalı çok geniş kapsamlı bir yakım platformu olduğu için gerek destek verenler gerek kendi yakımları çok fazla oldukları için arkadaşlar genelde Shiba Burn'e girdiğimizde bu yakım sitesi daha önceden de vardı arkadaşlar. Bu sadece Shiba yakım portalı için yapılmış bir web sitesi değil. Buna girdiğimizde arkadaşlar bir taş çatlasın iki sayfada bir gün bitiyordu arkadaşlar. İkinci güne gidiyorduk. Burada yedinci sayfadayız. Daha gün daha yeni bitti arkadaşlar. Yani çok hızlı, çok fazla bir şekilde yakım oluyor. Ha belki Shiba yakım portalı daha yeni yapıldı, yapım aşaması daha yeni olduğu için mi bilemem ama ben şu anda gidişatın çok güzel olduğunu düşünüyorum. E, bu yanıklar gitgide piyasaya daha da fazla e, dolaşımdaki arz daha da fazla düşeceği için ileride arkadaşlar Shiba yakım portalından katkısıyla beraber fiyatların yükseleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bunun meyvelerini sonra yiyeceğimizi düşünüyorum. Dediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kanalıma hala abone değilseniz de abone ol tuşuna basarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.